Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar online sınavın ikinci günündeyiz. Üçüncü dönem online sınavı bildiğiniz gibi yirmi sekiz Temmuz Cuma günü sabah saat dokuz otuz itibariyle başladı ve bugün ikinci gün. İkinci günde yoğun bir şekilde gelmeye başlayan bir soru var. Hocam ben şu an bu hatayı alıyorum demiş Yunus. Hangi hata? Online sınav giriş butonu var. Buraya tıklıyor arkadaşımız ve fakat belirtilen dönemde sınava giriş yetkiniz yoktur uyarısı çıkıyor. Bu soru arkadaşlar bakın tek tek isim isim saymayacağım ama şu an ekranda sadece birkaç tanesini görmeniz için kaydırıyorum soruları. Hep arkadaşlar aynı sorun peş peşe birçok arkadaşımız tarafından ifade edilmiş. Şimdi ben birkaç ihtimal üzerinde duracağım ama bu sorunun, daha doğrusu bu uyarının çıkma sebebi kişiden kişiye değişebilir. Ben süreci bir anlatayım. Eğer ki arkadaşlar bunlardan birisi sizin durumunuzu açıklıyorsa ona göre davranabilirsiniz. Evet, e, öncelikle şunu dediğim gibi hatırlayalım. Arkadaşlar kayıtlar, üçüncü dönem kayıtları bildiğiniz gibi sadece ve sadece yaşı on yediden büyük olanlara açık idi. Yani yaşınız tutmuyorsa arkadaşlar, e, sistemde kaydınız aktif görünse bile zaten bu sınava girme hakkınız yoktur, yetkiniz yoktur. Dolayısıyla bu uyarı karşınıza çıkar. Evet, demek ki birinci seçenek bakın bu. Yaşınız tutuyor mu tutmuyor mu? Bunu, buna bir bakın. Neydi buradaki yaş ile ilgili tarih? Bunu da bir hatırlayalım. İyi takipçilerimiz bu tarihi zaten hatırlıyorlardır. on yedi Temmuz iki bin altı. Bu tarihten sonra doğmuşsanız o zaman arkadaşlar yaşınız on yediden küçüktür ve üçüncü dönem sınavına zaten girme hakkınız yoktur. Şimdi gelelim yaşı on yediden büyük olan ve sınava girme hakkı olan arkadaşlarımızın durumuna. Arkadaşlar bu durumdaki arkadaşlar için de emin olmanız gereken bir şey var, o da şu. Üçüncü dönem kayıtları, ilk kayıtları Nisan ayında, kayıt yenilemeler ise on altı Mayıs'ta başlamıştı. Ve yirmi üç Haziran'a kadar devam etti arkadaşlar. Sonradan hani bir günlük bir süre tanındı filan ama, e, o, o da arkadaşlar kayıt işlemini başlatıp da tamamlayamayanlar içindi. Esas olarak dediğim gibi yirmi üç Haziran'a kadar kayıt işleminizi yaptırıp yaptırmamış olmanız burada belirleyici bir faktör. Arkadaşlar yaşınız tutuyorsa Ki bu durumda da ücret muafiyeti olan arkadaşlarımız vardı. Ücret muafiyeti olan arkadaşlarımız için bakanlık otomatik kayıt yenileme yaptı. Eğer ki yaşınız on sekizden büyükse o zaman ücret muafiyetiniz yoktu. Zaten yirmi üç Haziran'a kadar kayıt ücretini yatırmanız şart idi. Yatırmamışsanız ya da bakanlık arkadaşlar kayıt yenilemenizi yaptı mı yapmadı mı diye sisteme girip bakmamışsanız, ders seçimini de yapmamışsanız o zaman arkadaşlar bakın buralarda bir sorun var demektir. İşte tam da bu nedenlerden biri sebebiyle siz bu sınava giremiyor olabilirsiniz. Yok ben bütün işlemlerimi tas tamam yaptım, ders seçimimi de yaptım ama sınava şu an giremiyorum diyorsanız o zaman arkadaşlar yine iki alternatiften bahsedeceğim. Birincisi arkadaşlar, bakın arkadaşımız yazmış Fahri, sistem tam bir rezalet, iki saattir giremiyorum, her şey yattığı halde demiş. Sevgili arkadaşlar işte böyle bir sorun yaşıyor olabilirsiniz. Yani yoğunluktan kaynaklı olarak sınava şu anda giremiyor olabilirsiniz. Bu bir ihtimal. Ama bu ihtimal günün her saatinde olacak değil. E, farklı saatlerde deneyerek bu sorunu aşmanız mümkün. Peki böyle bir sorun da yok. Sisteme girdiniz, sınavı açmaya çalıştınız ve sınava giriş yetkiniz yoktur uyarısı karşınıza yine de çıkıyor. Kaydınız tamam, ders seçiminiz tamam, yaşınız tutuyor, her şey tas tamam. Bu durumda ise arkadaşlar artık tek bir çözüm var. dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi aramak. Sevgili arkadaşlar ben bakın kişisel olarak her birinizi tek tek tanımıyorum. Durumunuzu, şartlarınızı, neyi tam yapıp neyi tam yapmadığınızı, yaşınızı, kaydınızı gününde yaptırıp yaptırmadığınızı vesaire bunları ben bilmiyorum. Ama dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz ikiyi ararsanız oradan arkadaşlar zaten kendi T C kimlik numaranızı da vereceksiniz. Bu durumda oradan size tas tamam bilgi verilir. Şifre sorunu varsa şifre sorununun çözümünü de yaptırabilirsiniz. Çözümünü de orada bulabilirsiniz. Onun dışında neden sınava giremediğinizin cevabını da yine o hattan almanız mümkün. Evet, e, çokça gelen belirtilen dönemde online sınava giriş yetkiniz yoktur sorunuyla ilgili olası ihtimalleri ve çözüm yolunu anlatmaya çalıştım. Bizi takip etmeye devam edin arkadaşlar. Bildirimleri açık tutun. Tabii ki videolarımı beğenerek kanala destek olursanız ayrıca sevinirim. Bir sonraki videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.